Kaza yaptık. Ya niye önüne bakmıyorsun?
Sen neden önüne bakmıyorsun polis?
Ben polis arabasıyım. Senin bana yol vermen lazım.
Ama Ay senin de bana ama çarpmaman lazım. Niye önüne bakmıyorsun?
Ama sen hayır hayır, polise yol vermen lazım. Her zaman polis arabalarına yol vermemiz lazım.
Ama dönemiyorum sağa sola. Ağır bir araba bu.
Nasıl dönemiyorsun sağa sola ya?
Ağır bir araba.
Bak kocaman yolda soldan gitseydin ya. Hatalısın sen. Polis arabasına yol vermedin.
Ama sen de hatalısın.
Sen tamir ettireceksin.
Ben suçlu değilim.
Sen suçlusun. Sen tamir ettireceksin arabamı. Baksana kapılar hep bozulmuş, açılmış. Baksana kapanmıyor bak.
E nasıl gideceğim ben şimdi tamirciye ya? Benim arabam da yan yatmış.
Kamyon sürdüğün için senin tamircin vardır. Var mı tamircin?
Var var.
Bizi o zaman oraya götüreceksin. Bütün masrafları da sen karşılayacaksın, tamam mı?
İyi tamam.
Hadi gidiyoruz tamirciye.
Hadi.
Arkadaşım senin tamirci uyumuş. İsmi neydi bunun?
He. Berat Berat.
Uyandıralım mı?
Uyandıralım, o hep uyuyor zaten.
Hep uyuyor mu?
Evet.
Uyandıralım o zaman. Tamirci merhaba Berat. Ben polis. Ne yapıyorsun?
Arabayı tamir ediyorum.
Arabalar aman. Bunların hepsini sen mi tamir ettin?
Evet.
Bakabilir miyim? Vay süper gözüküyor bunlar ya.
Bak.
Bunların hepsini sen mi tamir ettin şimdi? O ne arabası? Arazi arabası mı? Dağ arabası.
Hayır, jip.
Jeep. Vay süpermiş. Tamirci neyse konumuza gelelim. Benim fazla zamanım yok. Ben polis arabasıyla giderken kamyoncuyla çarpıştık. Kamyoncu seni tanıyormuş. Bizi buraya...
Merhaba Berat, hatırladın mı beni?
Benim adım Beyat değil, Beyat Usta.
Berat Usta diyeceksin.
Ha Berat Usta, beni hatırladın mı?
Şuraya mı çarpıştınız?
Evet çarpıştık. Baksana yükledik onu.
Şuraya mı?
Evet öyle çarpıştık. Benim arabamın kapıları çalışmıyor. O da devrildi zaten, bilmiyorum ne olduğunu. O beni ilgilendirmiyor.
Dur bakayım.
Tamir olur mu? Usta uzun sürer mi? Biraz çabuk olsan. Bak benim bir acil işim var.
Uzun sürer tabii.
Ben polis arabasıyım, bekleyemem fazla. O benim arabamı paramparça eder ya.
Paramparça mı?
Evet. Çok büyük değil mi o?
Bunlar çivisini söküp takmak için yapıyor.
Tamam ben ustanın işine karışmıyorum. Ben de her şeye karışıyorum ya, değil mi?
Evet polis, sen de her şeye karışıyorsun ya.
Kamyon şoförü uslu uslu otur. Suçlusun zaten. Hakkında ceza işlem uygularım.
Sen çarptın bana, ben değil.
Bak ceza işlem uygularım bak.
İyi tamam sus.
Olacak mı?
Oyuncak.
Usta Berat. Pardon Berat Usta'ydı değil mi?
Berat Usta.
Berat Usta. Matkapla mı deleceksin arabamı?
Berat Usta bak çok masraf çıkarma, vallahi ben ödeyeceğim parasını ha.
Ona göre Berat Usta.
Ona göre yap.
Evet. Bitti mi?
Yok, daha bitmedi.
E usta hadi seni bekliyoruz ya. Olacak mı usta? Işık var mı?
Var tabii.
Düzelecek mi?
Evet.
Hadi seni çabuk seni bekliyorum. Bak benim görevim var. İşime gitmem lazım. Bitti mi o kapı? Kapat bakayım, kapanıyor mu?
Evet, bitti. Tam kapanıyor mu?
Oo süper, eline sağlık.
Şimdi diğer kapıyı yapayım.
Tamam şimdi diğer kapıyı yapalım.
Bu da kapandı, tamam. Şimdi şu arkasını yapacağım.
Bakayım. Arkası da mı yamulmuş? Tamam hadi bekliyorum.
Arkası da yamulmuş siz çarpıştığınız için.
Tamam hadi bekliyorum usta, çabuk ol.
Testereyle
Ne yapıyorsun, testereyle arabamızı mı keseceksin? Usta sen ne yapıyorsun? Dur ustanın işine karışmayalım da. Usta ne yapıyorsun usta? Allah gitti arabanın arkası.
İçini tamir edeceğim. O yüzden kesiyorum.
Bak usta içini tamir edecekmiş. O yüzden kesiyormuş ya. Biz ustanın işine niye karışıyoruz ya? Usta biliyor.
Bunu sökeceğim.
Vidalarını sıkıyor.
Usta benim de inşaata beton dökmem gerekiyor. Çabuk ol.
Beton dökmesi gerekiyormuş. Çabuk ol. Bitti mi? Diğer vidayı da sık.
Hayır, vidayı çıkarıyorum şu anda.
Bitti mi usta? Çabuk ol.
Arabayı söküyor bence bu.
Bence de arabayı söküyor ya. Usta.
İçini tamir edeceğim. O yüzden söküyorum demiştim ya.
İçini tamir edecek, o yüzden söküyor. Sen ustanın işine niye karışıyorsun? Bak ceza yazarım.
Tamam tamam sustum.
Sen polissin, ceza mı yapacaksın?
Evet ben polisim, hadi görevim var. Göreve gideceğim, çabuk ol.
Allah gitti arabanın arkası gitti.
Yok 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 yok. Bak tamir ediyor işte. Sen niye konuşuyorsun orada? Bak ceza yazarım.
İçini tamir ettim.
Tamam tamam.
Şimdi vidayını takıyorum.
Tamam usta, eline sağlık, bekliyoruz. Bak konuşursan ceza yazarım.
Bitmek üzere, az kaldı.
Usta bak benim hemen gitmem lazım ya.
Sen nasıl müşterisin ya? Elimi ayağımı karıştırdın.
Tamam tamam susuyorum usta.
Tamir yapıyorum burada.
Tamam usta kusura bakma. Tamam usta susuyorum, kusura bakma, kızma. Şşş, sakın ses etme. Vallahi arabamızı yapmaz ha. Usta bir şey diyebilir miyim? Bitti mi?
Dur, bitmek üzere.
Allah ben çok geç kaldım ya. Bak amirim bana kızacak, çabuk ol, ben çok geç kaldım.
Tekerleklerini söküyorum şimdi.
Tekerleklerini mi söküyorsun? Hadi usta çabuk ol, vallahi bak çok geç kaldım. Ana kamyon şoförü de uyumuş. Kamyon şoförü.
Efendim?
Uyuma.
Tamam uyumuyorum.
Hem suçlusun hem de uyuyorsun ya. Bitti mi?
Evet, şimdi yeni tekerlekini takıp çiviyeni takacağım.
Tamam hadi bakalım, yeni tekerlekleri takıyorsun, bitti. Bir test edebilir miyiz?
Tamam dur, ben test edeceğim.
Hadi bakalım.
Kapıyı açıyor, kapanıyor.
Kapılar açıp kapanıyor. Ondan sonra lastikler.
Arkası sağ ya.
Arkası bagaj da sağlam.
Ya tekerlekler çıkmıyor.
Tekerlekler çıkmıyor. Bir de gidip gitmediğine bakabilir miyiz şurada?
Camı kırılmıyor.
Camı da kırılmıyor. Kırılmaz cam takmış.
Aynen.
Aynen değil. Evet diyeceksin.
Evet.
Bak şurada ama cam yok.
Bak ceza yazarım.
Tamam yazma tamam.
Çarpıştığınızda şurası camı kırılmış. Burayı yapamadım bak.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, cam olmasın. Havalar sıcak zaten. Sen benim arabamı ver de ben görevime geri gideyim hadi.
Şimdi bunu tamir ettim, diğerini tamir edeceğim.
Tamam sen onu bir test et bakayım, çalışıyor mu çalışmıyor mu, ona göre ben arabamı alıp gideyim. Gönder gelsin arabamı, bakayım çalışıyor mu? Oo tamam, şimdi bir de ben test edeyim, geç karşıya bakayım. Çalıştığını göreyim ondan sonra. Oo süper. Usta eline sağlık, ben arabamı alıp hemen gitmem lazım. Sen artık oradaki kamyonu tamir edebilirsin. Usta bütün parayı ondan alıyorsun. O çarptı bana, tamam mı? Eline sağlık, ben gidiyorum. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Tamam polis abi. Okey, bay bay yapacak.
Okey bay bay öpücük, sen de kendine iyi bak.